Bir ağaçtan meyve dökülüyor. Gölgedeki hayvanlar için çok cazip. Meyveleri yerken bir yandan aşağıdakilere de bolca malzeme sağlıyorlar. İşte bir ırmak domuzu sürüsü. Yere düşen meyvelerden yemek için yoğun bitkilerin kapladığı üç kilometrelik bir mesafe kat ettiler. Ama Afrika ormanlarında her şeyin bedeli var. Bu ziyafet bir rüşvet. Domuzlar midelerinde tohum taşıyacaklar ve bu ağaçtan uzak bir yere bırakacaklar. Akşam oluyor. Ama canlıların olduğu yerde karanlıkta bile hayvanlar da bitkiler de çalışmaya ara vermiyor. Bu toprak ormanın bütün atıklarını değerlendiren mantarlarla yaşıyor. Az bulunan bazı mantarlar bunu parlak enzimlerle yapıyor. Bölge halkı onlara şempanze ateşi diyor. Mantarlar olmazsa ölü bitkiler öyle birikir ki canlı ağaçlar aralarında kaybolur. Yeni günün ışıkları ormanın kendi düzenini nasıl sağladığını ortaya çıkartıyor.
Kongo ormanları Afrika'nın akciğerleri. Dokularını oluştururken güneş ışığını kullanıyor, böylece havaya oksijen ve su buharı salıyor. Bir hektar orman alanı yılda neredeyse yüz doksan bin litre su buharı üretiyor. Öyle çok ki kendi havasını yaratıyor. Ormanı kaplayan bulut nemi ve sıcaklığı yükseltiyor. Ve fırtına çıkıyor. Kongo, Afrika'nın en verimli yeri olabilir ama aynı zamanda en tehlikeli yeri. Her yıl ormana yüz milyon civarında yıldırım düşüyor. Dünyada böyle başka bir yer yok. Şimşeklerle birlikte yağmur da başlıyor. Buraya yağan yağmurun yüzde doksan beşten fazlasını orman üretiyor.